Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Getir Yemek'te indirim kodu nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Bunun için Getir Yemeğe giriş yapıp ya da kayıt olmanız gerekiyor. Telefon numaranızla giriş yapıp kaydolduktan sonra e, istediğiniz ürünü sepetinize ekliyorsunuz. Sepetinize ekledikten sonra sepetime geliyorsunuz. Sepetimizde devam butonuna basıyoruz. Devam butonuna bastıktan sonra e, sayfamızın tabii ki yüklenmesini bekliyoruz. Sayfamız yüklendikten sonra ödeme özeti e, e, başlığının hemen altında kampanya seçim butonu bulunuyor. Kampanya seçim butonundan kampanya kodu ekleyebilir, yani indirim kodu ekleyebilir ya da mevcut kampanyalardan varsa tabii ki seçerek siparişinizi rahatlıkla verebilirsiniz. Getir Yemek'te indirim kodu kullanma işlemi bu şekilde basit bir işlemdir. Detaylı bilgi için Getir Yemek müşteri hizmetleriyle de görüşebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.